Merhaba arkadaşlar, hepiniz TARİH KOLİK kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir video atmıyordum. Bugün yine soru çözümü konu anlatımı videolarıma devam ediyorum. En son İslam Medeniyeti'nin Doğuşu'nun part 2. videosunu atmıştım. Şimdi bu videoda da 3. videoyu atıp sonra İslam Medeniyeti'nin Doğuşu'yla alakalı üniteyi bitirmiş olacağız. Önümüzdeki videoda da ise Türk İslam tarihi ile alakalı sorulara geçmiş olacağız. Zaten demiştim İslam Medeniyeti'nin doğuşuyla alakalı yaklaşık 60'a yakın soru çözecektik diye. Zaten ilk iki videoda 41 tane soru çözmüştük. Bu videoda ise işte yaklaşık yine 20'ye yakın soru adeti çözmüş olacağız ve böylelikle İslam Medeniyeti'nin doğuşunu bitirmiş olacağız. İsterseniz çok vakit kaybetmeyelim. Hemen sorular kısmına geçelim. Şimdi Memlüklerin en parlak dönemini yaşatan ve 1260 yılında Aynı Calut Savaşı'nda Moğol ilerleyişini durduran Türk İslam hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sultan Baybars, B. Aybek, C. Kutuz, D. Nurettin Mahmud Zengi, E. Selahaddin Eyyubi. Bakın, Memlüklerin en parlak dönemini yaşatmış ve en en önemlisi 1260 yılında Aynı Calut Savaşı'nda Moğol ilerleyişini durduran bir Türk İslam hükümdarı. Yani o döneme kadar Moğolları durduran bir devlet yoktu, bir hükümdar yoktu. Ama bu bilgi açıdan çok önemli bir kişi. O yüzden bilmekte fayda var arkadaşlar. Evet. Yani bayağı bir süre verdiğimi düşünerekten herhalde soruyu yaptınız diye düşünüyorum. Doğru cevabın ne olması lazım arkadaşlar? Sultan Baybars olması lazım. Çok önemli bir hükümdar. Sultan Baybars Memlüklerin en parlak hükümdarı. Gelelim diğer bir soruya. Beritte denilen İslam dünyasındaki ilk posta teşkilatını kuran devlet aşağıdakilerden hangisidir? A. Medine İslam Devleti, B. Fatımiler, C. Emeviler, D. Endülüs Emevi Devleti, E. Abbasiler. Tabi biz burada posta teşkilatı derken bugünkü PTT mantığıyla düşünmeyelim. Biraz daha istihbarat teşkilatı mantığıyla hareket edelim. Yani işte düşman devletler hakkında bilgi edinme, bilgi toplama gibi düşünelim. Bunun işte ilk kuran devlet hangisi? Daha doğrusu İslam dünyasında ilk kuran devlet hangisi? Evet arkadaşlar, biraz düşündük, taşındık. Ne olması gerekir? Evet, doğru cevabın arkadaşlar Emeviler olması gerekir arkadaşlar. Dünya tarihinde ise ilk böyle posta teşkilatı kuran uygarlık hangisiydi? Hatırlarsanız o da Persler idi. Hatırlarsanız hani bu posta teşkilatında çalışan kişilerin adları şah gözü, şah kulağı gibi isimleri vardı. Herhalde geçmiş Videolarda çözdüğümü hatırlıyorum. Ama İslam dünyasındaki ilk postfetih teşkilatı kuran devlet Emeviler. Onu da ifade edelim. Gelelim 44. soruya. İslam dünyasında vezirlik teşkilatını oluşturan ilk devlet aşağıdaki hangisidir? A. Medine İslam Devleti, B. Fatımiler, C. Emeviler, D. Endülüs Devleti, E. Abbasiler. Yani yukarıdaki şıkların aynısı burada da geçerli. Ama vezirlik teşkilatı diyor. Bir kere vezirliğin ya da vezirin ne olduğunu biliyoruz zaten. Ne olması lazım arkadaşlar? Hangi devletin olması lazım? Düşünelim. Evet, doğru cevabın arkadaşlar Abbasiler olması gerekir. Evet, ilk vezirlik teşkilatı oluşturan İslam devleti ya da işte İslam dünyasındaki devlet Abbasiler olduğunu ifade edelim. Gelelim 45. soruya. İslam dünyasının ilk üniversitesi olarak anılan Beytül Hikme hangi Abbasi hükümdarı döneminde kurulmuştur? A. Ebu'l Abbas, B. Mansur, C. Memun, D. Mutasım, E. Harun Reşit. Çok önemli arkadaşlar bu Beytül Hikme. Çünkü hem İslam dünyasının ilk üniversitesi olması açısından hem de barındırdığı birçok kaynak bakımından çok önemli. Orta Çağ'ın en önemli kütüphanesi. Yani daha doğrusu içerisinde kütüphane de var. Darül Hikme diye. Çok önemli bir kaynak idi. Ancak Moğollar 1256 yılında Abbasiler Devleti'ni işgal ettiği zaman bu Beytül Hikme'de bulunan tüm kütüphaneleri, tüm kitapları yakıp yıktı maalesef. Ve o yüzden Orta Çağ'da İslam dünyası ile alakalı kaynak yetersizliğini biz bu sebeple yaşıyoruz. Bunu da ifade edelim. Evet. Bir kere kim kurmuş bunu? Önemli arkadaşlar. Yine bir hem AYT açısından hem KPSS Genel Kültür Tarihi çalışan arkadaşlar açısından önemli bir bilgi. Doğru cevabın Harun Reşit olması gerektiğini ifade edelim. Gelelim 46. soruya. Aşağıdaki şehirlerin hangisi avasım şehirler arasında gösterilemez? A. Antakya, B. Maraş, C. Ankara, D. Malatya, E. Diyarbakır. Evet. Avasım şehirler. Bir kere avasım şehirler neydi? Bunu bilmemiz lazım. Ondan sonra da cevabı yapabiliriz diye düşünüyorum. Aslında yine mesela hiçbir mantık olmasa bile, yani hiçbir bilgimiz olmasa bile aslında bu sorunun yapılabilir diye düşünüyorum. Ama önce bir siz düşünün. Sonra ben hem bilgi yoluyla nasıl yapılabilir hem bilgi olmadan da nasıl yapılabilir diye çözeceğiz. Evet, düşündük, taşındık.
Ne olması lazım arkadaşlar? Evet, doğru cevabımızın herhalde yaptığınızı düşünüyorum. Ankara olması lazım. Bakın, hiçbir bilgi bilmediğimizi varsayalım. Yani avasım nedir, yani avasım şehirler nedir hiç bilmiyoruz diyelim. Bunu nasıl yapabiliriz? Bakın 5 şıktan 4'ü coğrafi olarak birbirine yakın mı? Yakın sayılır. Antakya dediğimiz yer neresi? Hatay. Hatay, Maraş birbirine yakın. Baktığımız zaman Malatya, Diyarbakır, Antakya, Maraş, ya bu 4 şehir şu anki yani Türkiye coğrafyasına baktığımız zaman çok birbirine yakın şehirler. Ankara aralarındaki en uzak şehir. O zaman mantığımıza bakacak olursak demek ki aralarındaki en uzak şehir Ankara ise bu avasım şehirler arasında gösterilemez. Bu hani düz mantık yoluyla bakacak olursak. Tabii ki bilgi olarak da bakalım. Şimdi avasım şehirler neydi arkadaşlar? Avasım şehirler Abbasilerle dönemin devleti Bizans'la aralarındaki sınır şehirler. Yani Bizans ile Abbasi arasındaki sınır şehirleri biz avasım şehirler diyoruz. Ve bu avasım şehirlere Türkleri yerleştiriyoruz. Sınır uçlarına Türkleri yerleştiriyoruz ki Bizans'tan gelecek saldırıları engelleyebilmek için. İşte bu uç şehirler ya da sınır şehirlerde Antakya'sı, yani bugünkü Hatay, Maraş, Malatya, Diyarbakır, Antep, Adana civarı, yani bu özellikle nasıl diyelim Akdeniz ve Güneydoğu bölgesi. Burası avasım şehirler arasında gösterilebilir ama Ankara daha çok İç Anadolu'da kalıyor ve Bizans toprağı idi o zamanlar. Evet, gelelim 47. soruya. Hadimül Haremeyn ünvanını ilk kez kullanan ve Mehmet Akif Ersoy tarafından Şark'ın en sevgili sultanı olarak ifade edilen Türk İslam hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Nurettin Mahmud Zengi, B. Selahaddin Eyyubi, C. Baybars, D. Yavuz Sultan Selim, E. Fatih Sultan Mehmet. Evet. Baktığımız zaman Türk İslam hükümdarı hangisi? Şimdi bakın dikkat edelim burada. Hadimül Haremeyn ünvanını ilk kez kullanan ve Mehmet Akif Ersoy tarafından Şark'ın en sevgili sultanı olarak ifade edilen kişi. Bir kere bunun doğru cevabının ne olması lazım arkadaşlar? Hatta meşhur bir tarihçi Champollion ise Doğu'nun en saf kahramanı olarak adlandırılıyor. Adlandırıyor daha doğrusu bu hükümdarı. Onda doğru cevabının Selahaddin Eyyubi olduğunu bilelim. Bir kere Hadimül Haremeyn ne demek? Yani Mekke ve Medine topraklarının hizmetçisi manasında. İfade bu. Mehmet Akif Ersoy da işte Şark'ın en sevgili sultanı diye adlandırılıyor. Demek ki burada hani tabii ki Yavuz Sultan Selim'in de Hadimül Haremeyn ünvanını kullandığını biliyoruz ama Osmanlı tarihinde ilk kez o ünvanını kullanan kişi. Bu ise yani bu ünvan ise Türk İslam tarihinde ilk kez bu ünvanı kullanan kişi kim oluyor? Selahaddin Eyyubi oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı olması lazım.
Evet, gelelim 48. soruya. Aşağıdakilerden hangisi gayrimüslim tebaadan yani halktan alınan koruma ve kollama vergisi olarak bilinir? A. Öşür, B. Zekat, C. Haraç, D. Cizye, E. İhtisap. Gayrimüslim tebaadan alınan koruma ve kollama vergisi veya diğer ismiyle baş vergisi diye adlandırılıyor. Ya da en çok bilindiği üzere askerlik yapmadığı için alınan vergi. Herhalde bu bilgiyi verdikten sonra bunun cevabını yapabileceğinizi düşünüyorum. Bunun da doğru cevabının ne olması lazım arkadaşlar? Bunun da doğru cevabının cizye olması lazım. Bir kere öşür Müslümanlardan alınıyor. Zekat zaten Müslümanlardan alınıyor. Haraç gayrimüslimlerden alınıyor ama o toprak vergisi. Cizye zaten az önce bahsettiğimiz vergi. İhtisap ise daha çok ne diyelim, esnafların denetiminden ya da esnaf denetimiyle alakalı o vergilerden alınan vergi daha doğrusu diyelim. Esnaftan alınan vergi desek daha doğru olur. Evet, gelelim 49. soruya. Aşağıdaki hangisi İslam devletinin gelir kaynakları arasında gösterilemez? A. Zekat, B. Ganimet, C. Maden ve tuzla gelirleri, D. Cizye, E. Sefine-i İmdadiye. Evet. İslam devletinin gelir kaynakları arasında hangisi gösterilemez? Ne olması lazım arkadaşlar? Bir kere yani aslında iki şıkkı ifade etmiş olduk gibi. Ne olması lazım? Düşünelim. Taşınalım. Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? Doğru cevabımızın sefine-i imdadi olması lazım. Zaten zekat ve cizyeden bahsettik. Yani yukarıdaki şeylerden bahsettik. Ganimet zaten savaşlardan elde edilen gelirler. Maden ve tuzla gelirleri de var. Ama sefine-i imdadiye nedir? Sefine-i imdadiye savaş zamanında nasıl diyelim, gemilerden, sefine demek zaten gemi demek. Gemilere yardım amacıyla alınan vergi diyelim. Ya da donanma için alınan bir vergi çeşidi düşünelim. Zaten sefine gemi demek. İmdadiye zaten imdat, yardım demekten öyle düşünün. Bu daha çok Osmanlı'da alınan bir vergi çeşidi. Yani Türk İslam devletlerinde herhalde bildiğim kadarıyla tek bu vergiyi Osmanlı almış. Diğer devletler böyle bir vergi almamış. 50. soruya bakalım. Aşağıdaki hangisi Abbasiler tarafından Türklerin askerlik özelliğini kaybetmemesi adına kurulmuş şehirdir? Bakın çok önemli. Tekrar ediyorum. Abbasiler tarafından Türklerin askerlik özelliğini kaybetmemesi adına kurulmuş şehir. A. Harzem, B. Fergana, C. Samarra, D. Bakü, E. İsfahan. Evet, bakın ne kadar önem vermişler Türkler için. Çünkü Türkler askerlik yetenek bakımından çok önemli bir millet ve onların ne diyelim, bu özelliğini kaybetmemesi için kurulan bir şey var. Çünkü Abbasiler bunu biliyor. Araplarla eğer Türkler karışırsa belki Araplar gibi nasıl diyelim, bu askerlik özelliğini kaybedebileceği korkusu var. O yüzden onlara ait bir şehir oluşturmuş. İşte bu şehrin adı nedir arkadaşlar? Bu şehrin adı Ne olması lazım? Bu şehrin adının Samarra olması lazım arkadaşlar. Önemli bir şehir. Onu da ifade edelim. Gelelim 51. soruya. El Kanun fit Tıp ya da diğer, yani Türkçesiyle tıbbın kanun eseriyle tanınan ve tıp aleminin Hipokrat'tan sonra gördüğü ikinci büyük alim olan bilim insanı aşağıdaki hangisidir? A. Farabi, B. Battani, C. İbn Sina, D. İbn Haldun, E. Harezmi. Yani tabiri caizse hani Hipokrat tıbbın babası diyoruz ya, işte ikinci tıbbın babası olarak adlandıracağımız kişi. İslam dünyası açısından çok önemli bir adam. Kim bu arkadaş? Kim bu? Bakın yazdığı eser yaklaşık 500 yıl Avrupa üniversitelerinde, Avrupa okullarında okutulmuş bir kitap. Tıbbın Kanunu çok önemli bir eser. Kim olması lazım bunun? Bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum artık. Evet, bunun doğru cevabının Avrupa'da da Avicenna olarak adlandırılan İbn Sina olduğunu biliyoruz. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Avicenna diye bir hastane var. Herhalde Bağcılar civarı mıydı, öyle hatırlıyorum. Oradan mesela aklınıza gelsin Avicenna Hastanesi, İbn Sina falan. Neydi bu? İşte tıpla alakalı bir kişi diye düşünün. <coughs> Evet, gelelim 52. soruya. Mantık ilmine katkılarından dolayı Muallim-i Sani, yani Türkçesiyle ikinci öğretmen olarak bilinen, Batı'da Alfarabius bilinen ya da anılan, İhsan Ulum, Kitab-ı Musiki ve Medinetül Fazlı adlı eserleri yazmış ünlü Türk İslam bilgini aşağıdaki hangisidir? A. Gazali, B. Farabi, C. Harizmi, D. Biruni, E. Cezeri. Evet. Çok önemli bir kişi bu da. Çok önemli bir bilim adamı. Çok önemli bir bilgin. Çok, yani nasıl diyelim size, hemen hemen her alanda eser yazmış. Matematik, felsefe, mantık, işte psikoloji, müzik, bilim dallarının ayrılması. Baktığımız zaman çok önemli bir bilim adamı. İlk Türk İslam bilgini olarak da biliniyor hatta. Kim bu arkadaş? Kim bu? Zaten isminden de anlayabilirsiniz. Batı'da Alfarabius diye adlandırıldığına göre aşağıdaki şıklardan hangisi ona daha çok benziyor? Herhalde buradan yola çıkabiliriz. Bunun doğru cevabının Farabi olduğunu zaten söyleyebiliriz. İhsan-ı Ulum adlı eserinde bilimlerin sınıflandırılmasını yapıyor. İşte şu bilimler sayısal bilimlerdir, şu bilimler doğa bilimleridir, şu bilimler pozitif bilimlerdir, şu bilimler akli bilimlerdir deyip bunların ayırmış ve bunları teker teker açıklamış. Ne işte yaptığını, ne işte uğraştığını. Kitab-ı Musiki zaten isminden anlayacağınız üzere müzik kitabı. Medinetül Fazla ise faziletli şehir. Türkçesi bu. Faziletli şehir. Yani bir devlet, bir şehir yönetimi nasıl olmalı Adlı bir eser bu. Onu da ifade edelim. <clears throat> Evet, gelelim 53. soruya. Dünya tarihinde simya bilimine önemli katkıları olan ve yapay altını keşfeden Türk İslam bilgini aşağıdaki hangisidir? A. Cabir bin Hayyam, B. İbn Rüşd, C. İbn Haldun, D. Biruni, E. Ömer Hayyam. Dünya tarihinde simya bilimine önemli katkıları olan ve yapay altını keşfeden. Çok önemli bir adam bu da. Kimya için, yani simya bilimi için de kimya için de çok önemli biliyorsunuz. Birbirine çok yakın bilim dalları bunlar. Kim bu bilim adamımız? Bu bilim adamımız, evet, bu bilim adamımız Cabir bin Hayyam olduğunu biliyoruzdur diye düşünüyorum. Gelelim son slaytımıza ve son sorularımıza. Fıkıh, hadis, kelam gibi ilimlerde eğitim almış ve vermiş olan İhya-ül Ulumiddin adlı eseriyle tanınan ünlü İslam bilgini aşağıdaki hangisidir? Evet, eseri çok önemli. İhya-ül Ulumiddin. A. İbn Rüşd, B. Kindi, C. Taberi, D. İbn Esir, E. İmam Gazali. Evet. Yani birçok İslami ilimle alakalı hem eğitim almış ve bu eğitimleri de vermiş, hocalık yapmış kişi. Ayrıyeten yazdığı eser de çok önemli bir eser. İhya Ulumuddin. Kim bu eserin yazarı? Ne olması lazım arkadaşlar? Evet, bunun doğru cevabını herhalde bildiğinizi düşünerekten evet, İmam Gazali olması lazım arkadaşlar. Gelelim 55. soruya. Aşağıdaki hangisi ilk İslam filozofu olarak adlandırılır? Bir kere filozof ne demek? Filozof demek felsefeyle uğraşan kişi manasında. Yani ilk İslam felsefecisi desek daha doğru olur buna. Kim bu? A. İbn Rüşd, B. Kindi, C. Taberi, D. İbn Esir, E. İmam Gazali. Yani yukarıdaki şıkların hemen hemen aynısı burada da var. Ama cevap aynı mı yoksa farklı mı? Onu artık siz bileceksiniz. İlk İslam filozofu. Bakın, bir ilk İslam filozofu var, bir de ilk Türk İslam filozofu var. Yani demek ki bu arkadaş Türk değil. Onu da söyleyeyim. Şimdi onu da söyleyeceğim. İlk Türk İslam filozofu kimdir? İlk İslam filozofu şimdi kimdir? Onu da ifade edeceğim. Evet. Düşünelim, taşınalım. Herhalde doğru cevabın artık yapabileceğinizi düşünüyorum. Evet, doğru cevabımız Kindi olması lazım. İlk İslam filozofu, yani ilk İslam felsefeyle uğraşan ilk kişi Kindi. İlk Türk İslam filozofu ise Farabi arkadaşlar. Tamam mı? Yani buradaki ayrımı iyi bilin. O Türk İslam filozofu Farabi, bu ilk İslam filozofu. Evet, 56. soruya bakalım. Aşağıdaki hangisi sanat dalı, yani aşağıdaki hangi sanat dalı İslam medeniyetindeki dini anlayıştan dolayı gelişmesi beklenemez? A. Minyatür, B. Tezhip, C. Heykel, D. Ebru, E. Hat. Evet.
Yani hangi sanat dalı İslam'ın anlayışından dolayı gelişmesinin beklenmesi çok mümkün değil. Herhalde bunu yapabiliriz. Basit bir soru olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Ne olması lazım bir kere cevabımı söyleyeyim. Ne olması lazım? Biliyorsunuz herhalde. Evet, doğru cevabın heykel olması lazım. Çünkü heykeli baktığımız zaman neye benziyor? Puta benziyor. Puta benzediği için de İslam dünyasında ya da İslam medeniyetindeki anlayışta heykelin olması putu andırdığı için o yüzden çok fazla İslam devletlerinde ne heykel sanatı ne de resim sanatı çok fazla gelişmediğini ifade edelim. Evet, gelelim son sorumuza bu videonun ve bu dersin. Ondan sonra da Türk İslam tarihiyle alakalı soru çözümlü konu anlatımlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz bu son soruyu da çözelim. Sonra vedalaşalım. İslam medeniyetinde ilimler nakli ve pozitif bilimler olarak ikiye ayrılırdı. Aşağıdakilerden hangisi nakli bilimler arasında gösterilemez? A. Kelam, B. Fıkıh, C. Akaid, D. Mantık, E. Hadis. Evet, hangisi nakli? Nakli dediği şey nedir? Nakleden manasında. Pozitif bilimler nedir? Pozitif bilimler ise akla dayanan, ispatlanabilen bilimler. Bakın tekrar ediyorum. Pozitif bilimler akla dayanan, ispatlanabilen bilim dalları iken nakli bilimler ise daha çok hani nesilden nesile aktarılan, işte hocadan öğrenciye, öğrenciden, yani öğrenci olduktan sonra daha sonra hoca olduktan sonra tekrar öğrenciye böyle böyle aktarılan bir bilim ayrımı var. Ne olması lazım? Bunun doğru cevabı. Zaten 5 şıktan 4'ü neyle alakalı arkadaşlar? Dikkat edin. 5 şıktan 4'ü İslami ilimlerle alakalı, işte kelam, fıkıh, akaid ve hadis. Ancak mantık ise daha çok pozitif bilimlerle alakalı. Çünkü mantık ispatlanabiliyor. Bir tez ortaya atıyorsun. O tezi daha sonra hipotezle beraber destekliyorsun ve ondan sonra bunun mantığını ortaya. Yani tabii örnek verecek olursak hani var ya klasik işte ne diyelim işte kediler canlıdır işte yok sonra neydi köpekler canlıdır, öyle bir şey vardı, şu an hatırlayamadım da mantıkta vardı, P ve Q gibi böyle bir ifadeler vardı, şu an aklıma gelmiyor. Tüme varım tümden gelim gibi şeyler vardı mantık biliminde. Yani mantıkta ispatlanabilen bilim dalı ama diğerleri çok fazla ispatlanabilen bilim dalı değil. Niye? Çünkü orada biraz daha kalben iman etme ile alakalı bir durum var. Hadistir, akaiddir, fıkıhtır, kelamdır. Onları da ifade edelim. Ve böylelikle son sorumuzu da çözmüş olduk arkadaşlar. Ve İslam medeniyeti ile alakalı biz sorularımızı bitirmiş olduk. Yaklaşık 57 tane soru çözmüş olduk. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar.
Yani elimizden geldiğince böyle videolara devam etmeye çalışacağım. Lütfen kanala destek olmayı, abone olmayı unutmayın. İşte yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan bir şey varsa kesinlikle yorumlar kısmına bana yazın. Elimizden geldiğince, işte gücümüz yettiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Çalışırım daha doğrusu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Belki yani sürçülisan etmiş olabiliriz. Eğer sürçülisan etmiş de ettiysek de affola. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum ve Allah'a emanet olun.